Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, yepyeni özel paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.